نظف وهذا وكل شيء حتى أربع ثمانين
Burası çok karanlık, korkutucu. Ama çok güzel. Görmen gerekiyordu. Çok güzel. Anlatamam sana. Çok güzel. Aşağısı dere. Yukarısı çok güzel.
Bak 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 bu, bu şey buraya tutsana taşı bak bak. Irmak buraya ışık tutsana.
Hı.
Bakın şu taşa bakın.
Bura orada mısın?
Yani.
Geliyorum bir saniye.
Biz gelirken buradan mı gelmiştik ya?
Irmak tut bak. Taşa bakın kaygan kaygan.
Evet. Çok zindan. Ama çok güzel. Karanlık, dere görünmüyor. Ama dere var. Yukarısı böyle kaya taşları. Anlatamam sana. Çok buz gibi.
Sonu nereye çıkacak çok merak ediyorum. Sanırım büyük bir göl var. Sanırım.
لأنه واحد الإسرائيلي.
Wow.